Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız vallahi biz aman bu kadınların işi ne olacak? Yemek, iş, güç işte, başka bir şey yok. Bugün biraz dedim eşim maşallah makine şeyini beğenmedi. Ne onun adı? Köftesini beğenmedi. Dedi elde yap biraz dedi. Tamam dedik. Ona elde köfte yapacağız şimdi. Eğer bakayım şey olursa hamuruna bakacağım. Eğer nasıl olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Makinede beğenmedi. Bir de elde yapalım bakayım. Eldeki daha ince oluyormuş. Onun için şimdi hamuruna e, yarma diyor arkadaşlar. Bu köftelikten daha ince. Nasıl diyeyim size? Köftelik hani biraz daha şey oluyor ya, iri gibi oluyor ya. Bu köftelikten daha inceymiş. Yarma deniliyor. Pazarda öyle diye aldım ben. Ondan aldım bu sefer. Eşim şey, şey yapsın diye. Beğensin diye. Bu yağlığımı nasıl edeceğim, arkadan bağlamam lazım. Isladım onu. İçine irmik de koydum biraz. Baharatını attım. Bir tane soğan çirptim içine. Şimdi bir yoğuralım bakalım nasıl olacak. O gün bundan şey yaptıydım. Sarımsaklı köfte yaptıydım. O güzel olduydu. Artık bu nasıl olur bilmiyoruz. Kızım onu durdur gel şu yağlığımı arkadan bir bağla hele. Niye, nereye gidiyorsun?
Çırpı olsam buradayım. Çırpıda ne olsa adam ya.
Yok Rümeysa çekiyor. O elini şöyle şey yap.
Değmiyor anne, değmiyor.
Heh. Ses gidiyor diyorlar sonra. Fazla ıslamışım herhalde biraz.
Hmm.
Yumuşak duruyor. Neyse onu koyarsa çeker. Bir anda aklım şeye gitti. Köftelik var ya.
Hmm.
Ona gitti. O suyu çok çekiyor ya.
Hmm.
Oruca girmeden bir gün kısır yapak da yiyek.
Oruca dokuz.
Salı günü başlıyor.
Üç gün kaldı.
Hmm.
Aa, yarın kardeşlerim var.
Çok koymadın mı?
Çocukların yaptığını beğenmedi herhalde. Kendi eline aldı. Oh.
Başta şöyle şöyle yap demedi.
He?
Başta şöyle şöyle yap demedi abime. Deseydi.
Bir gün de şey yapacağım. Şu ne diyorlar ona? İsmi hengel mi diyorlar, ne diyorlar? İsmi değişik.
O ne be?
Vallahi herkesin isminde bir değişik söylüyorlar. Hamuru yoğuruyor. Patatesi haşlıyorsun, kıyma da olabilirmiş.
Hmm.
Ondan sonra onu su bardağı var ya, ondan kesiyor. Büyük açıyorsun hamuru. Ondan kesiyorsun.
Hmm.
Ondan sonra içine ister patates ister kıyma. Patates de olurmuş, kıyma da olurmuş yani. Genelde hep patates koyuyorlar herhalde. Ondan sonra şey, ne onun adı? Kestikten sonra o harcı içine koyuyor. Kapatıyorsun işte. Kapattıktan sonra he, mantı gibi, bu börek gibi.
Mantı gibi.
Şöyle büyüklükte, he büyüklükte şöyle kapatıyorsun, ona haşlıyorsun.
Poğaça gibi. Poğaça demişken en son yaptığım poğaça çok güzeldi, bir daha yapak.
Tamam yapak. Ee, ondan sonra haşlıyorsun işte. Kimisi salça döküyor üstüne, kimisi sarımsaklı yoğurt döküyor. Ben sarımsaklı yoğurdu tercih ediyorum. Öyle daha güzel gibime geliyor yani.
Bence de.
Onu nerede gördüm ben? Hadi abigile. Abdullah'a hamileyken miydi? Yok. Sen yeni doğmuştun. Yeni doğmuştun, kirada oturuyorduk. Ay, şeye gidiyordum. Kur'an'ı biliyorum. Tabi tecvidlisini öğrenmeye gidiyordum Hadi abigile. Şey dedi ki ne? Nurhan yenge dedi ki ne? Gel ben öğretirim sana dedi. Bazı yerlerde eksiklerim vardı. Ondan sonra gittik. Gittim oraya, vardım ki onlar onların yapıyor. O şey yapıyor ama. Ee, salçalı hani yusuf çorbası gibi yaptı. Düşün yani öyle.
Hmm.
Öyle yaptı. Ama ben e, tercihim
Yengem de öyle yapmıştı.
yenge kim?
Fatma yenge.
Nasıl yaptı?
Oradayken de yüzük çorbası yapmıştı ya hani. Yoğurtlu.
Ama o ayrıydı.
Onun gibi işte yoğurtlu.
O yoğurtlusunu yapmıştı. Şöyle yoğurayım bunu.
Ha, o salçalı mı yaptı?
He. Hani yusuf çorbasını yapıyorsun ya.
Hmm.
Onun gibi.
Ay bu telefon suyun altına tutup yıkasam ne olur?
He, yıka da. Gör o zaman ne oluyor ne olmuyor.
Uykum geldi.
Ha, uykun geldi. Telefon kurcalasa uykun gelmez. Video çekerken uykumuz geliyor ne oluyorsa. Ben de video çekerken çok mutlu oluyorum.
Ah.
İzleyicilerim şu anda beni canlı gibi görüyor gibi.
Ay. Anne.
Yok. Oh. Bir tane bakayım nasıl oldu. On. Olsun bir şey. Bunu da yapmayacağım, o kadar çıkarmaya. Tabii kolumda derman kalmadı bu arada. Elde yapmaya yapmaya unutmuşum da. Nasıl hamur oldu kız böyle?
Adana'nınki böyle oluyor, yuvarlak. Bir de bunu deneyelim bakayım nasıl olacak.
Olmazsa.
Atarım makineye. Çıkardı çıkardı koyarım. Bu yarma dedikleri şey bu şey bak bulgur, bulgurun ufağı, köftelik, köfteliğin ufağı bu.
Köftenin ufağı da mı var?
İşte bu işte köfteliğin ufağı.
Vay.
Sakız gibi mübarek baksana.
Büyük bulgurlar da var.
Hı?
Büyük bulgurlar da var.
O, o, bak bulgur, bulgurun ufağı köftelik. Simit diye geçiyor kimi yerde.
Köyde.
He, bizim köyde simit diye geçiyor mesela.
Bir kere şey yaptılardı. Köydeki Hatice falan, Rabiş falan filan toplandık, tamam mı? Herkes bir şey yapıyor. Kısır yaptılardı herhalde.
Kim kim?
Rabiş, Zeliş, Hatice, ben. Ama ben yememiştim.
Ben bunu azıcık daha yoğurayım. Hı. Arkadaşlar köftelerimiz bitti. Maşallah şunlar aynı atom bombasına benzedi. Bunları elimde açtım ama yarıldı biraz.
El bombası. Bir tepsisini yedik.
He, bir tepsiyi yedik tabii ki. Oraya acele olduğundan çekemedik. Şöyle bunları elimde yaptım. Aslında elimde yaptım daha güzel oluyordu ama bu sefer farklı oldu. Yine makinede yaptım mecbur. Elimde açılmadı. Onun için makinede yaptım.
Benim şansıma.
Köfte he, eşimin şansına. Köftelerimiz bu şekilde. Sayısını bilmiyorum kaç tane olduğunu yaptık. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Böyle
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.